Egemen ne yapıyorsun?
Araba süreceğim.
Oo, arabacılık mı oynuyorsun? Ne yaptın? Nereye yolculuk? Otobüsün nereye gidiyor?
Aa, İnsan almaya
<laughs> İnsan almaya gidiyorsun ama hangi şehire gidiyorsun? Yolculuk nereye?
İstanbul'a.
Aa, ben de abi yolcu daha var, İstanbul'a gidecek. Emir de İstanbul'a gidecekti. Çağıralım hemen gelsin. Müziğin de mi var?
Evet.
Oo, çok güzel. Müzik de dinliyorsun. Emir, İstanbul yolcusu kalmasın. Hadi arabaya bin. Kapağını aç çık. Emir para vermiyor musun? Ücretini vermen gerekiyor. Evet, Emir parasını versin. Hadi otur bakalım ama yavaş sür. Sakın yolcuları rahatsız etme Egemen. Hadi başla. Oo, çok güzel sürüyorsun. Emniyet kemerlerinizi taktınız mı?
Ben taktım.
Taktınız. Çok hızlı gitmeyeceksin. Trafik polisi gördüğünde ne yapıyorsun? Yavaşlıyorsun değil mi?
Hı?
Evet. Hadi bakalım devam et. Oo, çok güzel araba sürüyorsun sen ya.
Anne ama bunun adı Şişman bekliyorum
Şimşek McQueen otobüsü. Oo, çok güzel, harika. Şimşek McQueen otobüsü.
Ama gaza basıyorum.
Çok hızlı. Aa, çok hızlı gidiyorsun de Emir.
Egemen çok hızlı gidiyorsun.
Ay bak yolcu sallanıyor. Yolcuyu salladın. <laughs> Evet, çok hızlı gidiyorsun. Yavaşla biraz. Evet, çok güzel sürüyorsun Egemen. Egemen kırmızı ışıkta ne yapıyoruz? Duruyoruz. Sarıda hazırlanıyoruz. Yeşilde basıyoruz gaza. Gaza basınca sakın Egemen Emir düşmesin sakın.
Kırmızı yanda.
Aman dikkat et. Çok hızlı.
Kırmızı.
Durdun mu? Şimdi sarıda hazırlan. Yeşilde geç. Bas şimdi gaza.
Evet.
Aa, yolcu düşecekti az kalsın. <laughs> Dikkatli sür arabayı ya. Bu şoför hiç dikkat etmiyorsun.
Gaza bastım.
Polis seni çevirecek, durdur yapacak. Ceza yiyeceksin en sonunda Egemen.
Fren sandım. Fren sandım, hızlandım.
Fren diye gaza mı bastın?
Evet.
Aa evet. Yanlışlık olmuş demek ki. Bir daha yapma bunu. Yoksa yolcu düşecekti. Emir az kalsın otobüsten <laughs> düşüyordu. Hadi bakalım sür. Ne söyleyeceksin bize başka?
Bir tane daha yolcu alacağım.
Nerede yolcun? Seni mi bekliyor ileride? Ama ileride çevirme var. Polis var sanki. Ay sana durdur işareti yapıyor Egemen. Egemen polisten mi kaçıyorsun?
Durdum.
Basma gaza.
Yo doğum bas basmadım ki.
Basmıyor musun? Aman aman dikkatli. Yoksa ceza yersin. Tamam. Sen şimdi yoluna devam et. Videomuzu bitirelim. Olur mu? Ne diyorsun? Bir şey söylüyor musun? Ne diyordun arkadaşlarımıza?
Evet, bir tane daha yolcu. Ay yere düşüyorum.
<laughs> Otobüsten yolcu aşağı düştü. <laughs> Kaza yaptı yolcu Egemen seni sürdüğün arabadan. Aman Allah'ım ne? Hadi videomuzu bitiriyoruz. Ne diyeceksin? Arabayı hızlı sürmüyor.
Görüşürüz.
Ama ne diyeceğiz? Arabayı hızlı sürmüyoruz.
Sürüyor.
Kemerimizi takıyoruz.
Kız.
Kırmızı ışıkta duruyoruz.
Kız.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz.
Emin olmayı unutmayın.